صباح الخير.
Sonra kızım.
صباح الخير حبيبة.
Nasılsın bugün?
صباح الخير الزين.
Los. Günaydın kızım. Günaydın tombik. Tombik. Tombik, tombik, tombik. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Oh, osuruyor bir de. Kız. Ne yapıyorsun bu sabah? Nasıl uyudun? Güzel uyudun mu kızım? Başının şu ellere bak, şu elleri yiyeceğim elleri. Kusma, kusma. Tamam, kaldıracağız. Güzel yüzünü biraz daha. Bakma öyle şaşı şaşı. Bakma. Heh. Uyan bakayım. Dur ağzını biraz sileyim. Biraz olsa kızım iyice kustun be. Ulan Allah senin ne yapsın. Hem osuruyor hem kusuyor. Hadi çüz de bakayım. Kızım. Tatlı kızım. Yanaklarını ısıracağım şimdi senin. Tipini yediğiminin. Oh, şu surata bak. Yiyeceğim seni. Yiyeceğim.